6 anket 6 aynı sonuç. İmamoğlu faturası AK Parti'ye pahalıya patlıyor. 22 Ekim'de MHP lideri Devlet Bahçeli'nin PKK'ya silah bırak çağrısıyla birlikte siyasette yeni gerilimler başladı. Belediyelere yönelik kayyum uygulamaları, Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ ve İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından anket şirketleri de çalışmalarına hız verdi. CHP 31 Mart yerel seçimlerine birinci parti olarak girerken, AKP de %30 sınırının çevresinde gezmeye devam ediyor. Kimi anketlerde ise %30'un oldukça aşağısında. PR Araştırma, 8-11 Nisan 2025 tarihleri arasında bilgisayar destekli telefonda anket yöntemiyle yaptığı anketi kamuoyu ile paylaştı. CHP 1. Parti. 2860 kişinin katıldığı ankette CHP %31.5 ile birinci sırada yer alırken, AKP'nin %29.6 ile ikinci sırada yer aldığı görüldü. Şirketin Mart ayı araştırmasında ise CHP %30.7 oy desteği alırken AKP'nin oy desteği %30.2 olmuştu. Nokta atışı bilen anket şirketi açıkladı. Sözcü TV'de Senem Tolay Ilgaz'ın sunduğu öncesi sonrası gece programına katılan Betimar Araştırma Başkanı Gürkan Duman ise çalışmalarını yeni tamamladıkları anketin sonuçlarını ilk defa açıkladığını belirterek, CHP'nin %32.5, AKP'nin ise %30.6 oy desteği aldığını söylemişti. Sadece VIP müşterilere gönderildi. Hakan Bayrakçı'nın sahibi olduğu Sonar, araştırmanın sadece VIP müşterilerine gönderdiği ankette ise CHP'nin farkı daha da açtığı görülmüştü. Katılımcılara, bugün bir genel seçim olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz sorusu yöneltilirken, CHP diyenlerin oranı %36.6 olurken, AKP diyenlerin oranı %30.4 oldu. Fark 6 puana yaklaştı. DN araştırmanın 8-11 Nisan tarihleri arasında 2711 kişiyle yaptığı ankette ise CHP'ye oy vereceğini söyleyenlerin oranı %34.6, AKP'ye oy vereceklerini söyleyenlerin oranı ise %28.7 olmuştu. Ankara Araştırma ve Danışmanlığı'nın 4-8 Nisan 2025 tarihleri arasında 2004 kişiyle yüz yüze gerçekleştirdiği ankette ise CHP'ye desteğini açıklayanların oranı %33.7, AKP diyenlerin oranı ise %26.7 oldu. Nisan ayının ilk anketlerinde de durum aynıydı. Alfa Araştırma'nın 2-5 Nisan 2025 tarihleri arasında 2000 kişiyle yüz yüze görüşerek gerçekleştirmiş olduğu genel seçim anketinde CHP'ye destek oranı %32.1 olurken, AKP'nin oy desteği %30.7 olmuştu. Erya'dan çarpıcı Nisan ayı anketi. CHP ile AKP arasındaki fark büyüyor.
Area Araştırma Şirketi, Türkiye Siyasi Gündem Araştırması, Nisan 2025 anketini yayınladı. Ankette CHP'nin AKP'ye büyük fark attığı görüldü. Araştırmanın 9-15 Nisan 2025 tarihleri arasında NUTS 2 bölgeleme sistemine göre 26 ilde bilgisayar destekli telefonla görüşme yöntemiyle gerçekleştirildiği ve %2,19 hata payı ile hesaplandığı belirtildi. Ankete göre kararsızlar dağılmadan önce CHP'nin oyu 28,4 iken AKP ise %24,7 olarak hesaplandı. Kararsızların oranının %19 olması da dikkat çekti. Kararsızlar dağıldıktan sonraki hesaplamada ise CHP'nin oyu %35, AKP ise %30,6 olarak hesaplandı. AKP'nin hemen arkasından DEM Parti %8,6, MHP ise 7,6 olarak hesaplanırken, İYİ Parti'nin oyu %6,6, Zafer Partisi'nin de %4,2 olduğu görüldü.